Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım canlarım, neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Uzun boylu bir erkek. Yani boyu bayağı bir uzun, zayıf. E, ve bu erkek e, sırtını dönmüş, oldukça kısa, boyu beline gelen, koyu saçlı, saçları uzun bir bayanda yapışmış bunun ayaklarına, hani gitmesini istemiyor. Belki bir ayrılık var, belki bir vedalaşma var ama erkek sırtını dönmüş de kadın biraz üzgün gibi. Hayırlısı olsun diyelim. Haydi bakalım, bismillah. Fincanımızı şöyle arkadaşlar. Maşallah diyelim. Koç burçları genel olarak e, bir ferahlama içindesiniz. Ufak tefek pürüzlerin olduğu bazı sıkıntılarınız var ama bunları da bir kenara etmişsiniz. Yavaş yavaş halledilecektir. Beyaz, e, temiz yüzlü bir yılana dikkat edin. Size dost gibi gözüken bay bayan yorumu size bırakıyorum. Sürekli sizin yanı başınızda olan, sizinle ilgilenen, ilgisini, alakasını sizden esirgemeyen bir insana dikkat edin. Kuyruğu var bir yılana benziyor. Ve bunu engellemeye çalışan üç kişi olmuş. Bunun kötülüklerini bilen, zarar verdiğini bilen birkaç kişi var ama e, bir şey yapamıyorlar. İnşallah kısa zamanda fark edersiniz. Yolculuklar gündemde, iş anlaşmaları gündemde, sağlıkla bağlantılı, sağlık personeliyseniz e, bir değişim, bir yer değişimi gündeme gelebilir. Özellikle bu haftanın, önümüzdeki haftanın üçüncü ve dördüncü gününe dikkat etmenizi öneririm. Çarşamba, perşembe günleri bir yoğunluk var, bir sıkıntı var. Adı soy isminde M, F, S harfi olan Mustafa gibi veya bir bayan ismi de olabilir. Bir insanla karşılıklı bir konuşma yapabilirsiniz. Her tabii kim üstüne alınıyorsa. Ee, kuşlarınız çıkmış. O kadar güzel kuşlar var ki cıvıl cıvıl. Sevgili Koç, evet dedim ya, büyük bir kaostan kurtulmuş olabilirsin. Büyük bir sıkıntıyı atlatmış olabilirsin ama hala kendi iç dünyanda yaşadığın bir takım olumsuzluklar olabilir. İşin içinden çıkamadığın bazı durumlar söz konusu. Bunun için de sabırla hareket etmenizi öneririm. Kalp kırgınlığı ve ayrılık birazcık birilerini üzmüş. Bir sis perdesi kalkacak gözünüzün önünden. Aylarca, belki günlerce merakta kaldığınız bir işin sonucunu alacaksınız ve bu da size bir huzur ve mutluluk verecek inşallah. Ee, beyaz bir deveniz var ama biraz daha zamanı var. Çok çok istediğiniz bir dileğiniz var belki. Bunun için birazcık zaman gerekiyor. İnşallah hayırlı zamanları olur diyeceğim. Şöyle yaparsak.
Bu iç dünyanız dedim ya, dışta etraftaki pürüzler gitmiş ama iç dünyanızda birazcık sıkıntılarınız kalmış gibi. Evet, bir hastanız mı var veya yakın çevrenizden ağır bir hasta mı var? Allah rahmet eylesin diyeceğim. Bir ölüm haberi, bir kadın bu. Ee, Allah gani gani rahmet eylesin, kalanlara sabır versin diyeceğim. Ee, biraz şok olacakları, hani böyle duyacağınız belki, hani sapasağlamdı hiçbir şey yoktu diyeceğiniz bir insan, hayırlısı diyelim, Allah rahmet eylesin. Kalabalıklarınız var. Ee, böyle şey olur ya, köy bayırları, dağlar, tepeler gibi köy, köylük bir yer. Böyle bir yere mi misafirliğe gideceksiniz? Orada tanıdığınız, yakınlarınız mı var, ziyaretine gideceksiniz? Kirpi çıkmış. Kirpi sensin. Kirpi çok sevimli bir hayvandır, bunu söyleyeyim. Neden kirpi sensin dedim. Kirpi vaziyetini alıyorsun. Dışarıdaki olaylardan, insanlardan, tabii hepiniz için değil bu. Kendini korumak amaçlı, kendini koruma içgüdün var. Neden? Bazı durumlar yaşanmış olabilir, üzüntü verici durumlar. Bunu paylaşamıyorsun da ama kendin içine kapatmışsın. Lütfen yakın gördüğün, gerçekten seni anlayacak bir insanla paylaşabilirsin. Allah muhafaza taciz olabilir, dayak olabilir, tehdit olabilir, her şey olabilir. Hani sizin çocuğunuzun veya yakın bir arkadaşınızın başına gelmiş olabilir. Lütfen sessiz kalmayın arkadaşlar. Sessiz kaldıkça tepenize çöküyorlar. Bunu unutmayın. Boğaz ağrılarına biraz dikkat edin. Ee, kadınlar rahim içi iltihaplanmalar, beyler mesane ve prostatla ilgili problemleriniz olabilir. Ee, küt gür saçlı, dalgalı gür saçlı, orta boylarda bir bayan, e, karşısında e, yaşlıca bir kadın kendinden e, bir şeyler konuşuyorlar, bir hasret giderme durumu var. on beş yirmi gün e, sevgili koçlar, önümüzdeki günler sizin için biraz e, riskli olabilir, biraz karışık olabilir. Ama neden? Kendinizle mücadeleniz ve savaşınız bitmediği için önlemini alın, tedbirini alın, duanızı okuyun, Allah'a sığının. Allah'tan başka kimse yok, büyük yok. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her şey gönlünüze göre olsun diyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Bu arada İstanbul'daki kardeşlerim, arkadaşlarım çok büyük geçmiş olsun. Tekirdağ, Balıkesir, Bursa, Ankara'dan da hissedilmiş ama İstanbul ağırlıklı. Gerçekten üzüldük. İnşallah can ve mal kaybı olmamıştır. Allah'ım beterinden korusun ve lütfen Ayetel Kürsünüzü okuyun. Allah'a sığının. Hadi bakalım.
Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı unutmayalım. Onların mamasını, suyunu vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa bir cana can olun, hayvan sahiplenin. Hayırlı hafta sonları olsun şimdiden. Kendinize iyi bakın, cici bakın, mutlu bakın. Her şey gönlünüze göre olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.